Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Tabi Kurban. Yepyeni bir Enler videosu ile karşınızdayım. Bugün CNN Money'nin yayınladığı dünyanın en zengin çiftlerini tanıyacağız. Listemizin 10. sırasında Walton çifti var. Jim Walton ve Lynn Walton. Şu anki toplam servetleri 36.2 milyar dolar. Listemizin 9. sırasında Mark Zuckerberg ve Priscilla Chan var. Harvard'da bir öğrenci partisinde tanışan çift 9 yıllık beraberliğin ardından evlenmiş. Bildiğiniz üzere Mark Zuckerberg Nisan 2013'ten bu yana Facebook'ta sembolik bir maaşla çalışıyor. Yani 1 dolar alıyor. Ve Mark Zuckerberg ve Priscilla Chan çiftinin toplam serveti 38.5 milyar dolar. Listemizin 8. sırasında Bernard Arnault ve Helen Mercier var. Arnault dünyanın en büyük lüks markaları grubu LVMH'nin CEO'su. LVMH dünyaca ünlü 60 ünlü markayı bünyesinde barındırıyor. Bernard Arnault ve Helen Mercier çiftinin toplam serveti 38.7 milyar dolar. Listemizin 7. sırasında Bezos çifti var. Jeff Bezos ve Mackenzie Bezos. Amazon.com'un kurucusu olan Amerikan girişimci ve iş adamı Jeff, e-ticaretin gelişmesine büyük bir katkı sağladı. Amazon.com onun yönetiminde dünyanın en büyük ve örnek alınan internet satışı şirketi oldu. Bu öncü hareketi nedeniyle Time dergisi tarafından 1999'da yılın kişisi seçildi. Ve Bezos çiftinin, yani Jeff Bezos ve Mackenzie Bezos'un toplam serveti 39.8 milyar dolar. Listemizin 6. sırasında Wang Jianlin ve Ling Ning var. İlk yatırımını 1986'da 80 bin dolar krediyle yapan Wang Jianlin yaklaşık 30 yıl içinde Kuzey Amerika'daki en büyük ikinci sinema zincirine, genişleyen bir 5 yıldızlı otel portföyüne ve Sunseeker Yachts'ta çoğunluk hissesine sahip oldu. Wang Jianlin ve Lin Ning çiftinin toplam serveti 40.7 milyar dolar. Listemizin 5. sırasında Koch ailesinden bir çift var. Charles Koch ve Elizabeth Koch. Koch çiftinin serveti toplam 47.4 milyar dolar. Listemizin 4. sırasında yine Koch ailesinden bir çift var. David Koch ve Julia Koch. Çift 1991'de tanıştığında David 50, Julia ise 27 yaşındaymış. Julia Koch o sırada Koch şirketlerinde ünlü moda tasarımcısı Adolfo'nun asistanıymış. 1996'da evlenen çiftin 3 çocuğu var. David Koch ve Julia Koch çiftinin toplam serveti 47.5 milyar dolar. Listemizin 3. sırasında Warren Buffett ve Astrid Menks çifti var. Ünlü yatırımcının dünyaca ünlü markaları barındıran bir şirketi var. Bunun yanında American Express, Coca-Cola ve Goldman Sachs gibi dev şirketlerde de hissesi bulunuyor. Warren Buffett, Bill Gates ile The Giving Pledge adlı oluşum başlattı. Bu oluşum milyarderlerin servetlerinin büyük kısmını hayır işlerine bağışlamaları için çalışıyor. Ve Warren Buffett ve Astrid Menks çiftinin toplam serveti 65 milyar dolar. Listemizin ikinci sırasında Amancio Ortega ve Flora Perez Marcotte var. Perakende giyim kralı Amancio Ortega ve ikinci eşi Flora Perez evlenmeden 20 yıl önce Perez eşinin şirketi Inditex'te çalışırken tanışmış ve bu çiftin toplam serveti 70.7 milyar dolar. Listemizin birinci sırasında dünyanın en zengin çifti tahmin edeceğiniz gibi Bill Gates ve Melinda Gates çifti var. Dünyanın ve Amerika Birleşik Devletleri'nin en zengin adamı olan Bill Gates'in servetinin kaynağı bildiğimiz üzere Microsoft. Bill Gates'in kişisel serveti yaklaşık 81 milyar dolar ve eşiyle birlikte yani Gates çiftinin toplam serveti 85.7 milyar dolar. Bu servetle dünyanın en zengin çifti unvanını alıyorlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz videonun sağ alt kısmında bulunan beğen butonuna hemen basabilirsiniz. Eğer görüş veya video önerileriniz varsa yorum olarak bırakırsanız çok memnun olurum. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bay bay.